Radyo Kapadokya F M'de ben Yasin Demirci. Yelkovan programımızın sekiz Eylül iki bin yirmi üç tarihli yayınlarını gerçekleştirmekteyiz. Bu tarihli yayınlarımızın üçüncü konuğu Doğancan Pınar olacak. Kendisi tiyatro sanatçısı ve yazar. Hoş geldiniz Doğancan Bey.
Hoş buldum. Merhabalar Yasin Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Programınıza konuk olmak ve sizin gibi başarılı bir radyo moderatörü ile bu programı yapıyor olmak benim için ziyadesiyle mutluluk verici. Sizler nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. E, sizleri tanıdıkça daha da iyi olacağım. E, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben Doğancan Pınar, yirmi dokuz yaşındayım ve aslen Erzincanlıyım. Şu anda da Ankara'da ikamet etmekteyim. on dokuz Mayıs Üniversitesi Sanat Tarihi bölümünü okudum ve iki bin on dokuz yılında mezun oldum. Kamu personeliyim ve uzun zamandır tiyatro sanatıyla ilgileniyor. Bu sanatı ben de diğer sanatçı arkadaşlarım gibi elimden geldiğince yaşatmaya çalışıyorum. Bunun yanında edebiyatla ilgileniyorum. Naçizane basılmış olan iki, basıma gidecek olan bir kitabım var. İlk iki kitabım deneme türünde yazmış olduğum eserler. Yeni çıkacak olan kitabım ise derleme öykülerden oluşan bir eser oldu.
Hı hı.
Yakında editasyon süreci başlayacak olup basıma girmiş olacak.
O vakit ben soruma şu şekilde devam etmek istiyorum. Eserlerinizden bize bahseder misiniz? Hani türlerinden, içeriğinden, hem bu şekilde bunları sizler anlatarak dinleyicilerimiz de bilgi sahibi olur. Doğancan Bey hangi konularda eserler veriyor? Onlar da bilmek isterler.
İlk olarak Arızalı Bir Toplum İçin Farkındalık Bilinci isimli eserimden bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi iki yılında benim ilk kaleme aldığım, aslında kalfalık eserim diyebileceğim bir kitap. İsmiyle bazen eleştirilere de konu olmuştu. Toplumun bazı konularda arızalı olduğu gerçeği sert ancak yerinde olan bir eleştiri. Bunu da şöyle açıklamam gerekirse, işte başka insanlarla olan diyaloglarının eğitim süzgecinden geçmesi gereken, başına gelen herhangi olumsuz bir durum karşısında şiddeti her zaman bir çözüm yolu olarak gören veya seyahati sırasında bulunduğu alandan çöp ve atıklarını bırakarak ayrılmayı tercih eden insanları hemen her yerde görmekteyiz. E başka insanlara rahatsızlık yaratacak daha birçok eylem bencil tavırlar takınan insanlarca normalmiş gibi kabul edilmiş. Ben yerine biz kavramını ilke edinmiş olmayı tercih eden insanlara da atfedilmiştir. Ben bu kitapta aslında bu konulara değindim ve yirmi dokuz bölüme ayırdım.
Hı hı.
Hepsi de toplumsal farkındalık kazanımları ile ilgili konulardı. Bu sebeple aslında bir kaynak kitap olarak görüyor ve herkesin bir nebze de olsa kendini bulabileceği, dahası eleştirebileceği satırların olduğunu düşünüyorum. Şöyle yazmıştım kitabın ilk sayfasına. Sözlerimizle akılda kalır, davranışlarımızla isimlerimize anlam katarız. Çünkü düşünülmeden yapılan her eylem veya sarf ettiğimiz her cümle aslında insanlar üzerinde bizler konusunda izlenim ve çıkarımlar yaratıyor. E, dolayısıyla düşünerek konuşmalı ve davranışlarımızı da aslında düşünerek gerçekleştirmeliyiz ki aslında bilinçli bir birey olarak bu hayatta adımlarımızı atabilelim.
İlk kitabımda bahsetmiş olduğum ve değinmiş olduğum konuların özeti aslında bu şekilde.
Toplumsal konulardan bahsetmeniz çok önemli. Şöyle devam etmek istiyorum. Şimdi ilk etapta ben sizi konuk ederken veya afişte ve burada tanıtırken tiyatro sanatçısı ve yazar dedim. Yazar tarafınızı sizden dinledik.
Evet.
Şimdi tiyatro sanatçılığı nasıl bir meslek sizin için? Edebiyatla bütünleşiyor mu? Birbirini besliyor mu? Dinlemek istiyorum sizden.
Benim oyunculuk hikayem Ankara'ya döndüğümde özel bir kurumda oyunculuk eğitimleri almaya başladım. Ardından çok daha değerli olan isimlerden ders alarak her gün kendime bir şeyler katmak adına çalıştım. Ardından eğitimlerime İstanbul'da yer alan başka özel bir oyunculuk atölyesinde devam ettim ve ardından da işte özel bir tiyatroda şu anda sahne almaktayım.
Ne kadar güzel sizin adınıza.
Her zaman için sahnenin büyülü bir yer olduğunu savunmuşumdur. Eğer onunla bütünleşir ve bir bağ kurarsanız yaptığınız işte daha çok başarılı olmanıza sebebiyet oluyor. Yıllar geçtikçe sahne tutkularımın en büyüğü haline geldi. Tozların arasında olmaktan ben ziyadesiyle mutluyum. Bu durum tabii ki edebiyatla da ilişkilendirilebilir. Çünkü aslında edebiyat da duygulara dokunan yolda kılavuzumuz olacak en önemli kriter. Ve tiyatro da aslında duyguları aktarmakta çok çok önemli bir rol üstlenen sanat olduğu için ve her ikisini birbirinden ayırmak aslında olağan olmamalı.
Bahsetmek istediğiniz konular var mıdır? Onun üzerinden sohbetimize devam edelim istiyorum ben.
Aslında biraz da ikinci kitabım olan Hayatındaki Rolünden bahsetmek isterim. Hayatındaki Rolün kişisel gelişim odaklı olan bir kitap. Biraz da insanı temel alan ve içindeki gücü fark edebilmelerine yardımcı olan bir eser. Bu kitap da yine yirmi altı bölümden oluşan deneme türünde yazmış olduğum bir eser. Hayatındaki Rolün hakkında söyleyeceklerim de bu kadar.
Yayınımıza katılmış olduğunuzdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Beni konuk ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Çok keyifli geçen dakikalardı Yasin Bey. Umarım dinleyicilerinizin de keyif aldığı bir program olmuştur. Ve her şey için tekrardan teşekkür eder. İyi akşamlar dilerim.
Ben de iyi akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalınız.